Bir şey söyleyeceğim abi. Ben burada şimdi bunlar konuşuyor ya diyorlar sevgili Murat abi gözükmüyor falan filan. Ben burada şey de düşünüyorum yani yayınsal olarak mesela diyelim nasıl yansıyor? Benim sana ne problemim var abi?
Benle mi?
He.
Problemim var mı?
Yo.
Ama benim bir problemim var kardeşim.
Yo.
Sen de iyi biliyorsun.
Tamam abi ama sen de çok üstüne gidiyorsun.
Yani.
Hiç ortada bir şey yok.
Tamam tam
Yani az önce de orada yok diyorsun. Yok sokakta yatman lazım. Dokunmazlık için falan filan. Hep abi ufak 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 yapıyorsun.
reis bunda ne var şimdi?
Yapıyorsun. Yapıyorsun.
Altar'la biz orada aramızda konuşuyoruz kardeşim.
Yapıyorsun abi hiç yok yok. Ben anlıyorum yani. Bak bunları aslında normalde ben de yapıyorum ama o öyle bir şey hoşuna gitmiyor abi. Ben onu anladım yani. Hoşuna git.
Ben gideyim o zaman. Beni eleyin abi o zaman.
Tamam böyle bir şey deme abi.
Tamam ben eleyin beni o zaman abi. O zaman ben gideyim. Ona alınıyor, buna alınıyor. Bir şey hiçbir şey söylemeyelim.